Bilgileri paylaştı. Şimdi bir bağlantımız daha olacak sevgili seyirciler. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteğiyle Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı tarafından 4 kategoride düzenlenen 4. Uluslararası Ahilik ve Ahi Evran yarışmalarına başvurular başladı. Hangi şartlar gerekiyor? Detaylar için Ankara'ya dönelim. Lider Haber Ankara Haber Müdürü Muhammed Kutlu, Vakfın Başkanı Abdullah Çalışkan da Çalışkan'la birlikte yarışmanın detaylarını bize anlatsın.
Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı'ndayız. Önümüzdeki günlerde yapılacak 4. Uluslararası Ahilik ve Ahi Evran yarışmasıyla ilgili Sayın Başkan Abdullah Çalışkan'dan detaylı bilgiler alacağız. Efendim, dördüncüsünü düzenliyorsunuz artık. Bu festivalin, yarışmanın bir festivale artık dönüşmüş durumda gibi de diyebiliriz aslında. Oldukça bilimsel arka planı da olan, tarihimizi günümüze yansıtan, gençlere aktaran çok önemli bir program. Bununla ilgili detayları izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Biz bu yarışmaları 2022 yılından bu yana yapıyoruz. Bu yıl dördüncüsünü inşallah düzenleyeceğiz. Tabii ben daha önce Kırşehir Milletvekili olarak görev yaptığım için ahilikle ilgili o günden bugüne çok önemli çalışmalar yaptık. Ahiliğin önemini özellikle toplumumuza anlatmak, ahiliğin yaşatılması, ahiliğin anlaşılması ve günümüze ahiliğin ışık tutması noktasında birçok çalışmalar yaptık. Daha sonra da vakfımız bünyesinde bu çalışmalarımıza devam ettik. Ve her yıl uluslararası ahilik ve ahi evran yarışmaları açtık. Buradaki amacımız özellikle ilkokuldan başlayarak ortaokul, lise, üniversite öğrencilerimizin bu yarışmalar vesilesiyle ahiliği daha yakından tanımaları, öğrenmeleri, bunu amaçladık. Ve ahiliğin temel prensiplerinin hem iş hayatında hem de kendi hayatımızda bize ışık tutmasını, yol göstermesini amaçladık. Bu çerçevede de ahievran.org sitemiz var. Orada ahilikle ilgili bir veri tabanı hazırladık. Çok zengin, kapsamlı. Ahilikle ilgili kitaplar, dergiler, makaleler, bilimsel çalışmalar ne varsa hepsini orada toparladık. Ve yarışmalarımıza ilgi duyan öğrenciler buraya girerek ahilikle ilgili önce bilgi ediniyorlar ve daha sonra da hangi konuda yetenekliyse, şiir olabilir, deneme olabilir, resim olabilir, masal, öykü olabilir. Ne yeteneği varsa bu yarışmalara başvuruyor. Ödüller koyuyoruz böyle cazip olsun diye, yarışmalara teşvik etsin diye. Dediğim gibi buradaki amacımız ahiliğin, o geçmişte atalarımızın kurduğu bu sistemin günümüze ışık tutması, günümüz dünyasında insanlığın sıkışmış olduğu bu dünyada bir rol model olarak, bir ekonomik model olarak, bir hayat modeli olarak, dünyevi ve uhrevi bir sistem olarak hepimize bir yol göstermesi.
Bu çerçevede de bu yarışmalarımızı her yıl açıyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığımızın desteğiyle, sponsorlarımızın desteğiyle hep birlikte bu projeleri hayata geçiriyoruz. İnşallah bu yıl da yine yarışmalarımızı açtık. 15 Temmuz 2025 son başvuru tarihimiz. Bu zamana kadar öğrencilerimiz dediğim gibi internet sitemize girip orada hem ahilikle ilgili bütün o bilimsel çalışmaları, kitapları, verileri, her şeyi inceleyerek önce ahilik nedir? Bunu bir iyice anladıktan sonra da bunu esere dönüştürme noktasında çalışmalar yapacaklar. Daha önce de işte bu yıl dördüncüsünü düzenliyoruz. Her yıl ödül töreniyle öğrencilerimize ödüllerini verdik, takdim ettik. Buradaki temel hedefimiz ahiliğin toplumun gündeminde kalmasını sağlamak ve şu anda da işte şikayet ettiğimiz birçok şeyin temelinde bu sorunun çözümü olarak aslında ahilik var. Ne diyoruz? İşte fahiş fiyatlar var, stokçuluk var, işte ticari ahlak eskisi gibi kalmadı, şöyle oldu, böyle oldu gibisinden işte bunların hepsinin temelinde aslında ahiliğin anlayışı var. Ne ahilik ne diyor? İşte kul hakkına riayet et, yardımlaşma, dayanışma, adalet, kaliteli üretim,
Komşunu gözet.
komşunu gözet. Yani aslında birçok değerler bizim geçmişimizde var ama ne oldu? Bunları biz unuttuk. Böyle bir kapitalizmin bizim üzerimize verdiği şeyle daha çok kar etme, kısa yoldan zengin olma. Sen ne yaparsan yap, yeter ki başarılı ol, başkasını ezebilirsin, başkasını zarar verebilirsin ama önemli olan senin başarılı olman gibi bir takım değerleri aslında bizim üzerimize işte bu popülizmle, bu popüler kültürle, işte kapitalizmin zaten temel anlayışı budur. Sen yeter ki kazan, başarılı ol, ne olursa olsun anlayışı. Bunlar hepimiz bizim maalesef gün ve gün bozan şeyler ama bunun toparlanması mümkün mü? Mümkün. Ümitsiz değiliz. Çalışacağız. Gençlerimize ki biz ta ilkokuldan başlayarak yarışmalarımızı açıyoruz ki ilkokuldaki bir öğrencimiz çok güzel mesela bir resim yapıyor. Daha önce geçmiş yarışmalarımızda gördük. Çok çok duygulanıyorsun yani ahiliği anlatan öyle güzel resimler geldi ki bize.
Meseleyi anlamış ve
Onları görünce zaten mutlu oluyoruz. Demek ki şeye yapıyoruz yani varmak istediğimiz yere.
amacına ulaşıyor.
Yani tabii herkese anlatmak mümkün değil ama bir kişinin hayatına bile dokunmak çok önemli. Bir kişinin bile şeyini değiştirmek. Yani kul hakkı ki çok önemli. Kul hakkına riayet ahiliğin temelidir. Biz çocuklarımıza kul hakkını öğretebilirsek o çocuk kırmızı ışıkta bile geçemez. Niye? Başkasının hakkına giriyorum diye düşünür. Ya sadece bu bile olsa bir iş adamında, bir esnafta, bir siyasetçide kim olursa olsun o kadar her şey çözülüyor ki yani birçok şey veya sevgili peygamberimizin bizi aldatan bizden değildir sözü.
Ya sadece bu sözü temel alsa bir insan hayatında yine her şey değişir. Yani böyle çok biliyorsunuz ahiliğin temelinde fütüvet ahlakı var. Yani bizim genlerimizde olan, geçmişimizde olan, inançlarımızda olan bunu kaybettik, bunu unuttuk. Bunu bize unutturdular. Bu hızlı haz ve hız çağında kapitalizm, vahşi kapitalizm şeyinde herkes daha çok kazanma hırsıyla insanlar harcayamayacağı servetler biriktiriyorlar ve ömrünü bununla heba ediyorlar. Birçok şeyi farkında olmadan kaçırıyoruz. İşte ahilik bunu bize anlatıyor. Yani ahiliğin temel prensiplerine baktığınız zaman iyi bir insan olmanın, iyi bir üretici olmanın, iyi bir esnaf olmanın, iyi bir tüccar olmanın şeylerini bize anlatıyor. Bunu hatırlatmaya çalışıyoruz kendi çapımızda bir nebze. Bu yarışmalarda bunun vesilesi inşallah. Ben buradan sizin aracılığınızla bütün izleyicilerimizi, çocuklarımızı, gençlerimizi bu yarışmalarımıza davet etmek istiyorum.
Bir kez daha o zaman ifade edelim başvuru noktasını ve başvurunun ne zamana kadar olduğunu ve hangi alanlarda yarışmaya katılabileceklerinin altını bir kez daha çizelim.
İşte bizim ilkokul öğrencilerine yönelik resim yarışmamız var. Ortaokul öğrencilerimize yönelik masal, öykü ve yine resim yarışmamız var. Lise öğrencilerine yönelik şiir ve deneme yarışmalarımız var. Yine üniversite öğrencilerine yönelik de yine şiir ve deneme yarışmalarımız var. Yani 4 kategoride 4 yaş grubuna yönelik yarışmalarımız var. Dediğim gibi bu ahievran.org internet sitesine girildiği zaman orada bütün şeyler var, katılım şartları, şeyler. Oraya üye oluyor çocuklarımız, gençlerimiz. Ondan sonra o eserlerini yine o sisteme yüklüyorlar. Oradan bizim jüri üyelerimiz değerlendiriyorlar. 15 Temmuz 2025'e kadar yarışmalara başvuru süremiz var. Ondan sonra da Eylül ayında Ahilik Haftası içerisinde de çocuklarımıza ödüllerimizi veriyoruz. Ankara'da olanları Ankara'da topluyoruz. İşte geçen sene ATO'da yaptık bu programı. Ankara'da olmayanları da ödüllerini adreslerine gönderiyoruz. Daha önce işte Azerbaycan'a ödülümüz gitti, Pakistan'a gitti. Yani Afganistan'a, yurt dışından da işte kendi okullarımız var biliyorsunuz, maarif okulları, evet. Türk okulları. Yani bizim eğitim yarışma dili Türkiye Türkçesi olduğu için tabii genelde yurt dışındaki Türk okullarından başvurular geliyor. Ama resim yarışmamız evrensel, herkes katılabiliyor. İngilizce dokümanlarımız da var ahiliği anlatan. Bu şekilde elimizden geldiğince bir şeyi gündemde tutmaya çalışıyoruz. Tabii bunun gibi bizim birçok değerimiz var, birçok değerli insanımız var geçmişte. Ahi Evran gibi birçok bilim adamları var. Bunların hepsini işte gençlerimize anlatmamız lazım. Yani bizim geçmişimizde aslında gurur duyacağımız birçok şey var. Ama bunları yeterince işleyemiyoruz. İşte biz de bir nebze olsun bunu yapmaya çalışıyoruz.
Evet, biz de gündeme getirmiş olalım. Aynı zamanda Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı olarak Türk dünyasının tamamıyla da koordine halinde olduğunuzu anladım konuşmanızdan efendim. Başka çalışmalarınızda başka zamanlarda daha geniş röportaj da yapmak isteriz. Buradan bu ahilikle ilgili yarışmanız için bir kez daha teşekkür ederim efendim sizlere. Gençlere biz de çağrıda bulunalım. Bu yarışmaya başvuru yapsınlar. Hem de orada kayıtlı olmuş olsunlar. Onlara da çeşitli duyuruları göndermiş olursunuz bu vesileyle. Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı Başkanı Sayın Abdullah Çalışkan'la 4. Uluslararası Ahilik ve Ahi Evran Yarışması'na dair detayları konuştuk.
Bu söyleşinin ardından noktalayalım biz bülteni, değerli izleyenler programımızı. Yarın saatler 12 gösterdiğinde karşınızda olabilmek dileğiyle. Hoşçakalın.